Bu devirde çok zor çünkü masraflar çok. Hem en kısa sürede evliliğe hem de dünyanın en hızlı boşanma davasına imza attılar. Damat gibi giyindi adliyeye gitti. Sevinci görülmeye değerdi. Şimdi evlilik dediğimiz şey nedir? Evlilik dediğimiz şey kadınlar için Görücü bir usul başlangıç, Erkekler için ise bir sondur. <laughs> ya Türkiye'de evlilik <laughs> bir başarı göstergesi gibi bir şey. Özellikle kadınlar arasında tam bir statü göstergesi. Babasının eline gırgırla yer süpüren kadın kocasının evine geldiğinde bu yerde sürünen robotlar var ya onlardan istiyor. Ha, temizlik klasikinde değil ha, onu söyleyeyim. Masal <laughs> arkadaşlar ne var işte. yazı umurunda değil diyor. Bir de ona bir tane isim takıyorlar. <laughs> Biz eşimle birbirimizi çok seviyorduk. Nasılsa vermezler diye gittim babasından yarım ağızla istedim. Adam çat diye verdi. Ben de gittim ertesi gün kızı kaçırdım. Babası aradı lan oğlum zaten kızı verdik dedi niye kaçırdın? <laughs> Baba dedim ben de kaldıramam siz de kaldıramazsınız. Masrafsız böyle daha temiz oldu dedim. Şimdi yanlış anlaşılmasın ben parası için evlenmedim. Ben aşk evliliği yaptım. Eşim beni çok seviyor. Ben eşimi çok seviyorum. Güzel bir evliliğimiz var. Mutlu bir yavumuz var doğalgazlı. Yani bir erkek daha ne isteyebilir ki? Benim evlilik hikayeme gelirsek biz birbirimize çok aşıktık. Gittim eninde sonunda mekanı kapattım. Yerlere gülleri serdim. Havai fişekler patlattım. Bu kadar da pırlanta aldım. Eleme teklifimi kabul etmedi. Sonra anneme söyledim. Bunu buldu işte. 3-5 yıldır da evliyiz. Merhaba ben Volkan Öge, Aha. sosyal hizmet uzmanı ve çift psikoloğuyum. En çok soruların sorulardan bir tanesi olgular. Yani aşk mı, işte görücü usulü mü ya da işte mantık evliliği mi? Aslında burada hepsinin olması gereken bir durum var. Yani aşk olmazsa da olmaz. Mantıksız bir evlilik yapmanın da bir mantığını görmüyorum. <laughs> Şimdi görmeden de bir insanı evlenemezsin. Bir yerde bir şey de görmüş olman lazım. Bu arada size eşimle tanıştırayım. Hayatım gelir misin? Kendisi benim eşim. Eşim. Hayatım çay yapsana. Şöyle tavşan tane bir çay. Aşkım. Şey közde yap. Bunlar köz çayı değişmemiştir. Hem şu olur daha güzel olur. Tamam aşkım. Ya bana göre aşkın yaşı yoktur. Şimdi en başta bana ailem biraz laf etti böyle. Önyargı yaptı yaş farkından dolayı. Ama eşinden biraz bahsedince, annem dedi ki direkt evlen, direkt gidek <laughs> istedik dedi. Aynı gün istedik kızı. Etikodular çıkmasın diye evlilik sözleşmesi yaptık. Boşanırsak bir lira para alamıyorum ya. Allah içinden versin ancak ölecek de o zaman para alacağım. Şimdi çiftlerimiz arasında tabii, tabii en çok rastladığımız sıkıntılardan bir tanesi de bu e, finansal durumların birbirleriyle paylaşılıp paylaşılmaması. Tabii ki biz her zaman şeffaflıktan yanayız. Şimdi iki türlü durum söz konusu olabilir. Parası olup da olmadığı gibi lanse etmek. Diğer taraftan parası olup hangisini demiştin başta? Evlenmeden önce bir vaatler, bir vaatler. Yok Helen'i sıcak sudan soğuk suya koymam. Yok seni kraliçeler gibi yaşatacağım. Hani nerede? Çalışıyor çalışıyor cebinde bir kuruş para yok. Bu adam değil. Lan ben adam değilim de sen çok mu kadınsın? Hı? Aç mısın açıkta mısın? İstediğin her şey alınıyor mu alınmıyor mu? Eğer çok sıkıntın varsa boşanırsın. Nah boşarım seni. Sen bu orospu çocuklarına dua et yoksa ağzına sıçmasın bilirim. Bir gitsinler hele. Ben senden elecattım. Sen bana muska yapmadın mı? Çek çek. <laughs> bu muska yapılmış halin mi? Tutmamış demek bu muska. Tutmamış. Keşke seni tanımasaydım. Vallahi keşke ben seni tanımasaydım. Ben sana yazdım. Geldin hemen ikinci gün benimle fingirdin. Keşke şeyin kırılsa. Vallahi keşke niye benim şeyim kırılıyor. Keşke senin şeyin kapanaydı. Tak ben annemlere götüreme <laughs> Kalk şerefsiz <laughs> adi <ağacı gülüyor> köpek. <gülüyor> Şimdi biz tabii ki de evli çiftlerimize e, her zaman e, açık sözlü olmayı öğütlüyoruz. Borus bu çocukları seni maymun gibi oynatıyor. Para verecekler mi? Verecekler, verecekler. İn hadi. Fakat açık Kız sözlü nefret de, nefret hayvanlık diyor, arasında fark var. Siz bu salağa çekiyorsunuz ya demek ki siz de adam değilsiniz. Siz onun, kusura bakmayın da. Vallahi elinizden öper dört tane çocuğum var. Ya çocuk kısmetiyle doğar diyorlar. Gerçi bu dördünde de aynısını söyledik. Değişen bir şey olmadı. Bu beşincide bakacağız bakayım. Bir şeyler olur belki. Evlilik aşkı öldürmüyor ama en sonu kendimi öldüreceğim. O çayın rengi neydi öyle? Tosunum. Baba. Hoş geldin. Hoş bulduk baba. lan ne babası bırak bu babayı. Nazmi lan Nazmi de. Nazmi... Yo öyle ufak bir çekim şey yapıyorlar. Nazmi kayınbabam olur. Belli çekmesin de. Geç bakayım geç. Şişt, baba bunlar ne? <laughs> Acıkmışsındır diye sana hazırlık yaptım. Ee, teşekkürler. Şş, Gözde ile tartışmışsın hayırdır? He ya ufak bir tartışma oldu. Ben de size gitmek istedi Ben de oraya bıraktım. Boş yer takma kafanı. Sana göre kız mı yok? Siktir et. Geç geç otur. Gel biraz bekleşelim. Da Dayı nekçi. Sağ ol baba. Bak o kadar damadım var. Ben en çok seni sevdim Tosun'um. Sağ ol baba. Bunlar ne zaman gidecekler? Toparlanıyorlar. Bugün giderler. Yarın gelecekler. Gitsinler. Gitsinler de bu meseleleri biraz konuşalım ha? Tamam baba. Ben Boğaziçi Üniversitesi fizik mezunuyum. Şahin'le de üniversitede tanıştık. Üniversitenin karşısında tekel bayide çalışıyorum. Hayatım ben anlatırım gerisini. Sen şey yapma. Tamam. Evet. Şimdi evlenen çiftler arasında e, ciddi anlamda yaş farkı olması eğer ki arkasında ikinci bir niyet yoksa yani atıyorum burada çok zengin bir biri var ölür gider yarın gün parası bana kalır gibi açık açık konuşalım. Böyle bir art niyet veya alt bir bilinç yoksa e, bizim üzerine yorum yapacağımız bir durum yok. Hayatının aşkını buldun mu evleneceksin. Ben öyle yaptım. Eşim çalıştığım mekana müşteri olarak geliyordu. Orada gördüm. O kadar güzel sipariş verdi ki ben o an aşık oldum. Canım benim canım benim. <laughs> Evlendiğimizden beri baş... <laughs> an aşık oldum. Canım benim, canım benim. <laughs> Evlendiğimizden beri başıma gelmeyen kalmadı. Of çok kötü. Vay, banyoya girdim elektrik mi çarpmadı? İçtiğim alkol e, sahte mi çıkmadı? E, balkonun demiri mi kır, kırılmadı? Aşkım nazar, nazar hepsi nazar vallahi. Yani nazara, nazara geliyoruz sürekli biz. Doğru söylüyor. Vallahi evlilik çok güzel ya. İnsan doğru insanı buldu mu evlilik mükemmel bir şey. Sağ olsun çok karımı çekti. Oğlum kalk lan bacağım kırıldı Bu <laughs> da en ufamız. Aşkımızın son meyvesi. Bak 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 dün Nazım Asıç terk etti. Çek. Bak. Shutterstock diye bir tane mekana gitmiş. Ben hayatımda ben böyle bir mekana gitmedim. Ben burada börek yiyorum. İşi gücü şok. arkadaşlar arkadaşlarla bütün işçilik <laughs> yaşıyorlar. Gülüşü gülüşünü nasıl sıdırdın? Döndürür kalbimi çöle. Gözünden akan yağmurlar. Döndürür çölleri sele kendi kendimi telkinledim aslında. Masum bu evlilik düzelecek sabret dedim ama Şubat Ocaktan kötü. Mart Şubattan daha kötü oldu. Nisan zaten Mart'tan daha kötü olacak. Size bir şey söyleyeyim Ben mi? Işte, bak, ben işte, arada <laughs> Pişikapmayı... Eğer bu devran düzelmezse resti çekip boşanıyorum. Boşandıktan sonra benim hayatım öyle bir atağa kalkacak ki akrabalar, eş dost, konu komşu çatır çatır çatlayacak inşallah. Hayatım içeriden sesler geliyor. Git bak bu çocuklar gene ne yapıyor? Hadi bir tane. Ben o babam var ya kanını sikeyim kanını. Geçen gün ne yapmış biliyor musunuz? Gidip benim borçlarımı kapatmış, elektriğimi, faturalarımı hepsini ödemiş. Neymiş? Elinde yoktur evladım. Ben sana bu ay destek vereyim diyor. Lan var ya. Lan benim paranla satır mı alacaksın? Şerefsiz. Şimdi biz 16 yıldır bu meslekteyiz. Tabii ki de görmediğimiz manyak, görmediğimiz hasta ruh kalmadı. Şimdi terapi önemlidir desem bir türlü, önemli değildir desem bir türlü. Şimdi şöyle açıklayayım. Bazı insanlara terapi bir işe yaramıyor. Yani bazılarına çift terapi lazım. Yani bazılarına iki terapist birden ancak müdahale etmek durumunda. Ya başka türlü bu işin içinden çıkacak bir durum yok yani. Sorunun en azından büyük bölümünün bende olmadığını düşünüyorum. Çünkü ben hala bu evliliği kurtarmaya çalışıyorum. Bak çift terapisi aldım. Tek başına gireceğim şimdi. Mete Bey nasılsınız? Teşekkür ederim Masum Bey. Siz nasılsınız? Eşinizi göremiyorum bu arada. Ya evi evet, terk etti ya yine gitti. Yine mi? Bu sefer neden? Ya ufak bir sürtüşme oldu ya çok da önemli değil ya. Yani. Anlıyorum. Masum Bey size bu konuda bilimsel tavsiyem kesinlikle bir uzman olarak çocuk yapmanız. Ne demişler çocuk evin neşesidir. Hem yani bu sayede birbirinize de zaman ayıramazsınız. Salçan olamazsınız çocukla uğraşmaktan. Allah ha, Allah. Sen yine karınlarla mı konuşuyor? Masum Bey sari. Lan ne kadar lan çalışıyor burada görmüyor musun? Kalk benimle ilgilen biraz. Yeter bütün gün bilgisayarın başında. Ya ne, ne yapayım, yapayım seni yor? Tutup tutup tasmanla düşe mi götüreyim be? Odan mı anne bak. Bok götürüyor bok. Ben ne var ne odan vallahi yemin ediyorum kalkarsam var ya ağzına ortasına bir tane çarpacağım ha. Mete gel Bey mi? sakin olun olur böyle şeyler birlikte lütfen. Yusuf diyorsa yusuf Allah belanı versin. sakin. Bahsettin. Vallahi boşanın sizin işle olmaz zaten düzelecek gibi değil bu işler. Boş ver boş ver. Aklın yolu birdir bak. Adam da aynısını söylüyor. Yarın ilk işin boşanma. Bu iş bu kadar. Öyle insanlar geliyor ki yani onların çift olarak ailecek, eşleriyle, dostlarıyla kalabalık halde terapiye gitmeleri gerekiyor. Çünkü çevreleri de bozuk. Ya yani bu insanlar tek başına manyak olmamış ki. Evlenmeyi herkese tavsiye ediyorum. Evlilik on numara çok güzel bir şey. Böyle ben evlendikten sonra dedim ki niye herkes evlenmiyor? Hayat standartlarından artıyor ya. Bizim lisede tek evli benim. Herkes beni parmakla gösteriyor. Herkes bana emreniyor. Nöbetim yoksa günde 16 saat çalışıyorum. 4 saat uyuyorum. 4 saatte ailemle zaman geçiriyorum. Tabii canım sosyalleşiyoruz. Her hafta pazar günü parka gidiyoruz. Belediyenin yeni yaptığı bir park var şurada yakın. Fiyat performans olarak çok iyi bir avukat önerdiler. Şimdi onun yanına gidiyorum da bir türlü yerini bulamadım ki. Neredeydi bu? Şuradan birine sorayım ya. Birader selamun aleyküm, ee, Avukat Cengir varmış, nerede onun yeri? Aleyküm selam. Bak dümdüz git, 200 metrelerden sağa doğru dön, 3. kapı. 5 liram var mı? Yok, kardeş yok. Bozuk olsa veririm vallahi. <laughs> Eyvallah, sağ ol. Tamam, <laughs> <Onu açsana. gülüyor> Valla evliliği herkese tavsiye ediyorum. Baba, öğretmen pastel boya almazsan okula gelme diyor. Ne pastel boyası ya? Bir de bunların masrafıyla uğraşıyorum. Hayırdır oğlum? Güzel sanatlar mı okuyorsunuz? Ressam mı olacaksınız? Tamam bir yolunu buluruz, alırız. Merhabalar Cihangir Merhabalar, Bey. Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz? Sağ olun. Sizi sormalı. Telefonda da bahsettim. Bu eşimle boşanma mevzunu nasıl en hızlı şekilde hallederiz? Üç kez yüzüne karşı boş ol dediğin zaman boşanır zaten. Onu yaptım hocam. Ben o açıdan anlamadım lan kim olduğunu. Valla anlamamıştım boşanır. zaman boşanır zaten. Onu yaptım hocam ama bir de resmi olarak boşanmamız lazım yani devlet nezdinde. Ya makinası bende zaten ben boşanma direkt boşanmıştır diye ben sana belge celp veriyorum. He. Trafik ruhsatı gibi ruhsatlı istediğin gibi gezebilirsin boşanmıştır bir de temiz olanı da veriyorum yanında ekstra. Hiç evlenmemiştir değil daha ne yapayım? Ama oh öyle bir şey de mi yapabilir? Dul olmayacak mı? Valla baydına da veririm, babama da, anneme de istediğime veririm. Sorun yok. Hımm. Peki nafaka ne kadar öderiz biz bu? Aslında benim tabi... Ne kadar ya, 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 ya canlı sağ olsun. Ya size değil, eşime vereceğim ya. Ha nafaka? Asgari ücret. Mesela ben ne kadar ödeyeceğim size bununla ilgili? Hiç. Ücretsiz mi yapacağım? Evet, tüm dünyada her şey parasız. Yok, hayır, hayır. Cengiz Hocam ben aylık 4 bin lira kazanıyorum ama. 4 bin liraya 13 bin lira dersin. 4 bin lirayı sen e, 30'a böleceksin. 13'ü bulacaksın. 13 bin lira mı yapıyor? Hı. Alo Mahsun. O konuştuğumuz mevzu vardı ya. Onu şimdi hallet. Biz 2 saate çıkacağız evden. Tamam. Oo. Turuncuyu aman e, gri, gri. Tamam. Hadi gözümsün hallet. Hadi görüşürüz. Gördünüz değil mi? Herkesin pastel boyası varmış. Benim oğlumun pastel boyası yokmuş. Lan bir pastel boya sağlamayan adama adam mı denir? Kaç para lan bir pastel boya? Buyurun abi, başka bir isteğiniz var mı? Kanka bir de ortaya haydari, çoban salatası falan da yaparsan çok Mimoza. iyi olur. Mimoza olur, o da olur. Hemen abi, hemen Eyvallah, abi. sağ olasın. Afiyet olsun aşkım. Bak sen bir saat aldın. Bunu da diğerleri gibi kaybetme. Teşekkür ederim. Kaybetme, <laughs> emin ol kaybetmiştim. Yaman yere katını <laughs> okuturum Sağ ol, teşekkür ederim. Arkadaşlar bir yemeğe çıkalım ya. Sizi bir yemeğe götürelim biz ya. Hı? Beraber gidelim. Gidelim. Güzel olur. Hadi beraber gidelim. Beraber gidelim. Hadi gidelim. İlahi fakültenle geldiği zaman kapım ona göre yani ben seni... Bir saniye hocam. Edin diye değil. Olsa dükkan senin. Haberlere mi çıkışım? Hocam bir televizyon açabilir miyiz? Hadi açalım. Zaten. düşmüşüyorum. İletişim kurmaya çalışıyorum. Bir dediğini iki etmiyorum. Yalnız kendisi bana hem psikolojik hem fiziksel şiddet uyguluyor. Boşanmak istiyorum. Boşamam seni diyor. Kurtar. Sen bu karıyı boşama. Bu karı bizim ağzımıza sıçar. <laughs> Sen iyisi git al git Öyle mi diyorsun? Sen bir düşün taşın. Bence boşama. Arkadaşlar siz benimle gelin. Şimdi bir Şimdi araba gidelim. Arkadaşlar benim arabaya gelsin sıkışmasın. Aşkım sen beri kullanıyorsun biraz ya. <laughs> ben gelsinler ya beni çekecekler şimdi. Gelin benimle. Arkadaşlar ne yersiniz? Var mı böyle istediğiniz bir şey? Oraya gidelim. Ne olacak lan? Lan? Bu ananı Daha siktir. Ah siktir. Bu arada yanlış araba. Fret mi Lan! Lan! Lan!